Bir K maddesine gönderilen ışık ışınları bu maddeden geçememiştir. K maddesiyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? K maddesi demek ki opak bir maddedir, ışığı geçirmediğine göre. A. Işığı geçirmediği için saydamdır demiş. Tabii ki yanlış. B. Kalınlığı azaltılırsa ışığı geçirebilir. Bu ifade doğrudur. Nasıl ki saydam bir maddenin kalınlığı arttığında opaklaşıyor ya da yarı saydamlaşıyorsa, opak bir maddeyi de çok ince hale getirirsek yarı saydamlaşabilir. Yani ışığı kısmen geçirebilir. Şöyle bir örnek verirsek, örneğin bu bir hamur bezesidir. Bu hamur. Bu hamuru çok ince, şu durumda opaktır. Işığı geçirmez. Bir hamur yumağı gibi düşünün. Bunu çok ince açarsak arkasından böyle bir resim konduğunda, örneğin baklava hamuru açılırken şöyle arkasından bir resim konduğunda resmin aşağı yukarı ne olduğu belli oluyor. O yüzden demek ki yarı saydam hale gelebildiğine göre B seçeneği doğru cevaptır. C'de ışık geçirme özelliği buzlu cama benzer. Hayır, buzlu cam yarı saydamdır. Bu madde opak. D. Işık geçirgenliği çevremizdeki her maddeyle aynıdır. Hayır, çevremizdeki her madde opak değildir. Örneğin hava gibi. Bir öğrenci yapacağı deneyden önce elindeki bazı maddelerin ışığı geçirme durumlarını tahmin ederek aşağıdaki tabloda ilgili bölümü işaretlemiştir. Öğrenci hangi maddeyle ilgili işaretlemesinde hata yapmıştır? Bakalım. Alüminyum folyo opak bir madde geçirmedi demiş. Doğru. Streç film saydam bir madde geçirdi demiş. Doğru. Kitaba geçirdi demiş ama bu yanlış çünkü kitap opak bir maddedir. Geçirmedi demesi gerekiyordu. Yağlı kağıt yarı saydamdır, kısmen geçirdi demiş. Bunda da sorun yok. Demek ki kitapta hata yapmış. Doğru cevabımız C seçeneği. Maddeleri ışığı geçirme durumlarına göre gruplandırmak isteyen bir grup öğrenci aşağıdaki şemayı hazırlamıştır. Işığı geçirme durumlarına göre maddeler bir yarı saydam var. Diğerleri harflerle ifade ediliyor. Burada beton duvar var sadece. Buna göre şemada K, L, M ve N harfleriyle belirtilen yerler için aşağıdakilerden hangisinin yazılması yanlış olur? Bakalım. Burada beton duvar olduğuna göre burası opak olmalı. Buraya da bir tane opak örneği. Opak örneği. Yarı saydam bura olduğuna göre burası saydam olmalı. Buraya da saydam örneği. Yani saydam ve opak maddeyi kullanabilirim. Evet, opak maddeyi kullanabilirim. Saydamı kullanabilirim. Ve N yerine saydam örneği kullanabilirim. Cam kullanmış. Ama L yerine, yani opak bir madde yerine ince tül demiş. Yani yarı saydam kullanmış. O yüzden yanlış olan B seçeneğidir. Zaten burada yarı saydamda bir ince tül kullanılmış.
Aşağıda ışığı geçirme durumu incelenecek 3 farklı maddeye ait görsel verilmiştir. Bu maddeleri aynı kaynaktan gönderilen eşit miktardaki ışığın bu maddelerden geçen miktarları aşağıdaki sütun grafiklerinden hangisinde verildiği gibi olabilir? Elimde ayna var. Ayna opak bir maddedir. Kendimizi görürüz ama bu ışığın tamamını yansıttığı içindir. Arkasındaki cismi görmeyiz tabii ki. Demek ki aynada ışığı geçirme miktarı 0 olacak. Şıklara baktığımda aynada 0 olan A ve B seçenekleri var. O yüzden diğerlerini ikisini eliyorum. Cam saydam bir madde olacak. Işığı geçirme oranı %100 olmalı. Baktığımız zaman A seçeneği de daha yüksek B'ye göre. Çünkü B'de cam biraz daha düşük verilmiş. Demek ki B'de de bir hata var. Şimdi A'daki son maddeyi kontrol ediyorum. Buz parçası. Onun ışığı geçirme miktarı ayna ve camın arasında olmalı. Yani ne 0 ne %100, arada bir yerde. Aynen burada olduğu gibi. O yüzden doğru cevabım A seçeneği.